Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Elden Ring Shadow of the Erdtree oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. En son bir tane N P Invader N P C bir boss'u kestik. Ben onu normal boss sanıyordum. Ejderhaya gideceğiz demiştik. Ama gitmedik. Tabi bölüm sonunda boss olduğundan dolayı videoyu bitirmek zorunda kaldık. Şimdi ise bu sefer kesin ejderhaya gideceğiz. Bu aradakiler, e, bu arada videolar şey olacak, kısa kısa olacak. Birkaç tane video ardı ardına kısa kısa olabilir. E, onu da belirtelim. Evet, keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık ve. Abone oldu, niye özür diliyorsun garip? Hayırdır kardeşim? Özür dilenecek ne yaptım be? Ay ay. Ama durun biçerim sizi ey. Dur bakalım şimdi buralarda bir yerde bir araştıralım bakalım etrafı. Araştırılacak bir şey var mı? Ama bak kalmadı ya. Video bitti falan filan, uğraştırdım seni. Ay yok zaten yani bitse de bitmese de ben hata yaptım. Hata benim yani. Sıkıntı yok. Sen bana yardım ettin kardeşim, olur mu? Benim hatam o. Ben onu Invader sandım. Yani şey gibi gelecek sandım. Alt tarafta cam barı görünce sonrasında düzeltmek zorunda kaldım. Ne olursa olsun gene aynı şey olacak. Alt tarafta cam barı olan bosslar videonun sonuna dengeleyecek şekilde çektiğimden dolayı öyle bir karışıklık yaşanmış olabilir. Sıkıntı yok. Ya ben uzun sürdü Photoshop'ları, tekrar yirmi tane Photoshop'u ayarlamıştım. Kısa sürecek videolar diye fazla zaman kaybetmeyin. Durun mu hey? Hemen hızlı hızlı ayarlayayım da canlıya gireyim diye önceden ayarlamıştım. E şimdi bütün Photoshop'ları tekrar ayarlamak zorunda kalınca biraz uzun sürdü işim. Abone. Burada ne var mı? Revert Spirit Ash.
Okey diyelim. Aha. Bu sıkıntılı geldi gene. Dur be. Geleceğim ben sana, dur. Dur sana değil. Pikachu. Bana bak, Pikachu'luk yapma bana, canımı sıkma benim. Ama dur, öldürecek utanmasa iyi. Aa. Ama dur. İyi, buna da ölürsek. Ya ama iki kanama çekeceğim. Aklını alacağım ha senin. Ve arkadaş ve ve. Ama öldürdü ya. Ya çok oldun sen be. <laughs> Tam yanaşırken yamacıma kaykılttım herif. Yalnız baya baya can götürdü ya. Abi normal bu sokağa can şişesi götürmeye be. Buralarda acaba bulmam gereken başka şeyler var mı? Ay. Allah Allah, acaba bulmam gereken her şeyi buldum mu acaba ben burada be? Ama burası neresi? Aa, buradan aşağıya iniyor be. Şimdi aşağıya ineceğim. Olur olmadık şeyler çıkacak karşıma. Aşağıya inmemem lazım benim. Ben şimdi ejderhaya gideceğim. Boş ver aşağısını. Neredeydi be şey neredeydi? Dur. Şuradan bir gideyim, bir tazeleyeyim kendimi de sonra aşağıya ineriz. Bakarız. Burada otuz, otuzuncu boss neymiş? Black Knight Edward. Fort of Human. Allah Allah. Lan arkadaş. Dur bakayım bir aşağı ineyim. Merak ettim aşağıda ne var ne yok diye. Olmazsa geri döneriz be. Nereden gidildi oraya? Burasıydı orası değil mi? Abi ölmeyin.
Aa bak burada bir şey varmış be. Shattered Stone Talisman. Okey. Buradan şimdi atlasam ölür müyüm ben? Atlıyorum. Öleceğim galiba ama. Hem de fena öldük. Neyse boş ver. Abi Orhan nereye gitti, gelecekti gelmedi. Neyse ben gidiyorum ejderhaya ben. Oradan o iş olmayacak. Sonra bakarız buralara. Ejderhacım gel bakalım buraya be. Ama dur. Bir dakika. Ha oradaymış bak ejderha. Bunun arkadan bir iki tane çaksak şey. Abi şey yapmadık be. Dur be. Ama dur. Scadutree Tree'leri geliştirecektim ha. Onu unuttum yapma. <laughs> Abi re pimpon topu bir oraya gideriz bir oraya gideriz. Pimpon topuna döndük iyice. Geliştir şunları be. Yes. Okey. sekiz yaptık level'ı. Ha, şimdi gidelim artık. Yeter be. Gelsin bakalım ejderha artık. Bak bak diyor orada bizi bekliyor. Arkadan yaslansak ona iki tane çaksak arkadan. Şey. İyi olur mu acaba? Uu, fena atıyor be. Yalnız burada alan dar ha. Zorlayabilir bu alanda bu bizi. Ama kaç, da, kaç kişi bu ejderhayla savaşı? Hepsi de ejderhayla savaşmaya çalışıyor be. Ya ejderhayı açacaksın, nereye atlasın?
Abi bana da gelmeye başladı. Ya bana gelmeyin, yürüyün, ejderhayı keselim önce ve sonra gene kavga ederiz. Daha büyük tehlike var karşımızda, ejderha tehlikesi var be. El birliğiyle hadi bakalım. Oho. Bu haybeye gitti şey be. E buradan çakalım bakalım olacak mı? Oo, olaya be. İne ine canları ine. Oh. Kaç şimdi yanlışlamasına kaykılacak bizi be. Boş ver. Abi bana ne yapma burasını, ejderhaya vursana be adam. Abi takıldım kaldım. Hey bana bak. Uh. Havada. Havada nasıl yaptı o işi o be? Ortalık fena karıştı be. Hayır hayır hayır. hayır. İş başa düştü artık. Kalmadı büyü.
Abi çadır içine gir <laughs> girdik. <laughs> Ama o nasıl oldu o şey? <laughs> Var mı benden başka böyle oynayan be? Çadır içine giren ejderhayla savaşırken. Abi öldür. Hayır hayır hayır. Kaç. Abi ne çadır. Uh. Kaç be. Senin kaçarın kalmadı artık. Hop. Allah belanı vermiyor. Geliyorum. İşte böyle savaşılır be. Türk'ün gücü be. Buna şey yaptı bize be. Eh be, sabahtan beri senin okunla mı uğraşacağım ben? Evet. Dragon Art. Somber Ancient Dragon Smithing Stone. Ay. Şimdi ilerleyelim bakalım, burada bir yerde herhangi bir şey var mı? Grace var mı? Bir bakalım. Hayır, Marika verdi be. Heh, Grace de verdi. Tamam. Uh. Nasıl da ejderha ama. Çadır içine de girdik be. Level up de. Bunu acaba D L C boyunca şey yapabileceğiz mi? doksan dokuz yapabileceğiz mi? Evet kızanlar, ejderhayı da kestik. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.